Rabbim, beni senden alıkoyan her şeyi benden uzak eyle. Sadece seninle meşgul eyle ve senden uzak tutan bütün meşguliyetlerden beni uzak eyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi, entel kaimu bizatik vel muhitu bisifatik vel mütecelli bi esmaik vel zahiru bi ef'alik vel batinu bima la ya'lemuhu illa ente. Tevahhadte fi celalike fe entel vahidul ahad ve teferradte bil bekâi fil ezeli vel ebed. Entallahu münferidu bil vahdaniyeti fi iyyâk. La ma'ake gayruk ve la fîke sivâk. Es'elukel fenâe fi bekâik vel bekâe bike la ma'ak. La ilahe illa ente. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey yüce Allah'ım! Sen yüce zatınla kaim, ulvi sıfatlarınla muhit, birbirinden güzel isimlerinle mütecelli, efalinle, fiillerinle zahir, zatını senden başkalarının hakikatiyle ihata edemeyeceği batınsın. Celalinde teksin. Sen naziri, veziri, dengi, benzeri olmayan bir yekta vahid, ikincisi olmayan tek ve ehadsin. Ezel ve ebedde baki olmanla yegane fertsin. İyyâke nazm-ı şerifindeki vahdaniyetinin biricik sultanı sensin. Ne senin yanında ne de seninle beraber senden başka bir varlık olamaz Rabbim. Senin sonsuzluğunda fani olup seninle bekaya ermek istiyorum Allah'ım. Senden başka ilah yoktur ilahi. Beni sende var ederek beni benden yok eyle. Beni varlığında fani eyle. Müşahedende beni eritiver Rabbim. Beni senden alıkoyan her şeyi benden uzak eyle Rabbim. Sadece seninle meşgul eyle beni Allah'ım. Ve senden uzak tutan bütün meşguliyetlerden beni uzak tut Allah'ım.
Senden başka ilah yoktur ilahi. Sen gerçek mevcutsun. Ben ise gerçek madumum. Senin bekan bizzat, benim varlığım ise bil arazdır. İlahi, hak olan varlığınla benim aslında adem olan halime cömertçe muamele eyle. Eyle ki olmadığım zamanki gibi olayım. Sen zaten ezelden ebede varlığı hiç değişmeyen, değişmeyecek olan yüceler yücesi Rabbimizsin. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. İlahi, sen dilediğini işlemeye muktedir, yüceler yücesisin. Ben ise senin kullarından bir kulum. Senden başka ilah yoktur. İlahi, her gayb olanda batın sen, her görünende zahir olan sensin. Doğru olan ve olmayan her haberde duyulan sensin. Teklik ve ikilik mertebelerinde bilinen sensin. Sen nüzul esmasıyla isimlendin, gözlerden gizlendin ve akılların idrakinden zatını uzak eyledin. İlahi, sıfati tecellilerinin hasseleriyle tecelli ettin. Varlık mertebelerini ilminde taayyün ettirdin. Hakikatlerin müsemmaları ile her mertebede kendini isimlendirdin. Ayetlerin hakikatlerine ait inceliklere ve malum olan şeylerin gizliliklerine akılları şahit tuttun. Önceden yarattığın öncü ruhları ilahi marifet meydanlarına saldın. Saldın da her yere sirayet eden o letaif ve işaretlerde bu ruhlar hayrete dalıp kendilerinden geçtiler. İlahi, nida edenlerle beraber ben de kaç kez sana nida ettim. Nida edenlere nida eden sensin. Yine münacatta bulunanlarla nice defalar sana münacatta bulundum. Münacat edenlere seslenen sensin. İlahi, her yönelenin biricik matlubu sensin. İnkar edenin varlığındaki ikrar da sensin. Fark makamındaki uzaklıkta yakınlardan yakın olan sensin. Ne var ki insanların idrak ve anlayışlarını vehim istila etmiştir.
Rabbim, hal böyle olunca uzaklaştıran kim, uzaklaşan kimdir? Zaten güzel ve güzellik de doğrudan seni, seni der. Çirkin ve çirkinlik ise dolaylı olarak her şeyi güzel yaratana seslenir. İlahi, akıl ne zaman önündeki engellerin bağlarından kurtulup da hakikatlerin aynasındaki güzellikleri tefekkür etmeye başlayacak? Anlayış ne zaman iftira kökünden ayrılacak ve vehim ne zaman şirkin bağ ve bataklığından sıyrılacak? Tasavvur ne zaman fark makamının ayrıcılığından kurtulacak? Nefis daha ne kadar masiva ahlakıyla ahlaklanmaya devam edecek? İlahi, kullarının ibadetleri sana herhangi bir fayda sağlamayacağı gibi işledikleri günahlar da bir zarar verecek değildir. Kalplerin ve perçemlerin melekutunun saltanatı senin taht-ı kahrında ve yedi kudretindedir. Bütün işlerin dönüşü sanadır ve buna ne itaat ne de isyan eden hiçbir kimsenin hiçbir müdahale selahiyet ve kudreti yoktur. İlahi, hiçbir iş seni başka bir işten alıkoyamaz. İlahi, vücub seni hasredemez, imkan seni sınırlayamaz, İbham sana perde olamaz ve beyan senin yüce zatını izah edemez. İlahi, senin varlığın ve yaratıcılığın burhan ve deliller üstüdür. Onlar senin varlığının kaimi olamazlar. Sen ebed ve ezel sultanısın. İkisi de senin için denktir. İlahi, ente nedir? Ene nedir? Hüve nedir? Hiye nedir? Rabbim, kesrette mi arayayım seni yoksa vahdette mi? Göndereceğin fereci an içinde mi bekleyeyim yoksa zaman içinde mi? Aslında senin önünde ve huzurunda olan kul için ne an vardır, ne zaman, ne bir hazırlık vardır, ne de bir dayanak. İlahi, benim bekaya mazhariyetim kendimden fani olmam ya da sende fenaya ermem ve senin beni fani kılmanla mümkün olur. Allah'ın adıyla, Rabbim Allah'tır. Allah'ın adıyla O bana yeter.
Allah'ın adıyla ben ona sığınırım. Allah'ın adıyla ona tevekkül ederim. Allah'ın adıyla ondan isterim. Allah'ın adıyla Allah'tan başka gerçek güç ve kuvvet sahibi yoktur. Ey yüce Rabbimiz! Yalnız sana güvenip dayandık. Yalnız sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız. Allah'ım, zat-ı ehadiyetin, sıfatın, kayyumiyetin, basar ve sem'inin nüfuzu, kudretinin tesiri, irade ve ilminin ihatası, güç ve kuvvetinin azameti ve emrinin sırrıyla senden diliyorum. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Evvel, Ya Ahir, Ya Zahir, Ya Batın, Ya Nur, Ya Hay, Ya Mübin. Allah'ım, sırrımı senin vahdaniyetinin sırları ile güzelleştir. Ruhumu sıfat tecellilerinin kutsiyetine mazhar eyle. Marifi ilahiyenin yüceliğiyle ne olur kalbimi temizleyiver. Allah'ım, aklımı ledünni ilimlerle donat. Nefsimi rububiyet ahlakınla ahlaklandır. Hislerimi nuraniyetinin tecelli nurlarıyla teyit buyur. Cismimin ve cesedimin her zerresini beşeri garizaların bağlarından, maddiyata yoğunlaşmaktan ve kevn-ü mekana mahpus yaşamaktan halas eyle. Allah'ım, beni beşeri ve ahlaki düşüklüklerden kurtarıp hak ve hakikatinin yüksek mertebelerine ulaştırıver. Benim koruyup gözeten Mevlam sensin. Hayatımda, ölümüm de sana aittir. Senin elindedir. Yalnız sana ibadet eder ve yardımı sadece senden isteriz. Öyle bir nazar kıl ki bana Allah'ım, o nazar bütün dağınıklığımı gidersin, esrarımı pak hale getirsin, evrad-ı ezkarımı mele-i alaya ulaştırsın ve nurlarımı artırıp güçlendirsin. Allah'ım, beni bütün mahlukatından gaib kıl ve hakkın hatırına beni bütün varlığımla sana yönlendir. Alem-i farka ait emir ve tasarruflarını müşahede ettirmek suretiyle beni muhafaza buyur. Allah'ım, bizzat seninle tevessül ederek senden isterim.
Başka bir şeye değil, yalnızca sana teveccüh ve rağbet ederim. Senden yalnız seni isterim. Talebim yalnız sensin, senin rızandır Allah'ım. Allah'ım, bütün yakarışlarımı kabul buyurmanda vesilelerin en büyüğü, faziletlerin en yücesi, en sevgili ve en yakın dost olan Safiy-i Murtaza, Nebi-i Mücteba, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi vesile kılıyorum. Ona ebedi, sermedi, ezeli, daimi, ilahi ve Rabbani salavatınla salat ve selam eyle. Bana da onun zatının kemalini müşahede ettir. Ondaki zati marifetlerde benim varlığımı eritiver. Aynı şekilde aline ve ashabına da salat ve selam eyle ya Rabbi. Eyle ki bunu yapacak yalnız sensin ve senin şanına da bu yakışır. Gerçek havl ve kuvvet yalnız ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'a aittir. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet yine sadece alemlerin Rabbine, Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.